Merhaba. Düşük göz kapağın varsa veya gözünü olduğundan daha çekik göstermek istiyorsan bu videoyu izle. Wet n Wild'ın Color Icon serisinden bu far paletini kullanacağım. Alt baz olarak en açık rengini sürüyorum. Hem bitsin istiyorum yeni palet almak için hem de bitmesin istiyorum. Daha sonra ise bu beyaz olanı göz pınarlarıma süreceğim. Şöyle fazlalıkları alıyoruz. Pıt pıt pıt. Pigmentasyon çok yüksek. Fazla da tozutmuyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Uygun fiyatlı.
Max Factor'ın çok sevdiğim far paletinden yine çok parlak olan ama en açık tonunu alıyorum. Böyle renk geçişi güzel olsun diye. Diğerleri bitti. Çok güzel far paleti. Daha sonra koyu rengini alıyoruz. Oturtuyoruz ileri geri hareketlerle. Burada önemli olan renk geçişini güzel yapabilmek. Ama aynı zamanda renk geçişi olduğunda farkında olmak. Yani hep aynı tonlarda değil de biraz daha hani orada bir yukarı çektirme olduğunu gözünüzün daha yukarı çektim. Bakın aradaki fark. Tabi burada eşit dağıtmak da önemli. Eğer simetri hastalığınız varsa şöyle bir sünger koyup da yapabilirsiniz. Daha eşit oranda gözükür. Veya bant yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben elimle karışık dağıttım. Çok da sıkıntı etmiyorum açıkçası. Böyle gözüküyor. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.